Bazen hani en iyi mobilite hiç başlamayan mobilite.
Nasıl bir e, gelecek e, görüyorsunuz?
Batarya gerçekten bir rekabet avantajı yaratıyor. Dünyada inanılmaz bir var olan installed base var.
Forbes Türkiye'nin MobiliteninGeleceğiZirvesi'nde Memet Yazıcı Bey ile beraberiz. Manhattan Venture Cap Partners'ın kıdemli yönetici direktörü kendisi. Mehmet Bey, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Ee, bugün uzun bir gün oldu ve siz de güzel bir konuşma yaptınız e, zirvede. İsterseniz ama önce Manhattan Venture Partners'ı biraz anlatır mısınız?
Manhattan Venture Partners, New York adı da e, bas, gösterdiği gibi New York bazlı bir e, yatırım şirketi. E, bizim yatırımlarımız halka açık olmayan şirketlere yapılan özel yatırımlar. E, Tomorrow's I P Os Today de aslında e, yarının halka arzları bugünden e, katılabilirsiniz anlamına gelen bir e, tagline'ımız var. Bu da şu aslında bizim yatırım stratejimizi gösteriyor. Biz şirketlere halka açılmadan on sekiz ila otuz ay önce yatırım yapıyoruz ve ikinci hisse alımı e, burada bir e, faktör. Çünkü halka açık değillerse hisse almak e, e, kolay değil ve herkese açık olan bir yol değil. Biz halka arza yakın zamanda şirketin kurucuları, erken çalışanları veya o şirkete yatırım yapmış on sene önce, on beş sene önce yatırım yapmış fonlara e,
Cash out, dönmek.
cash out fırsatı veriyoruz. E, bu onların e, halka arza kadarki zamandaki bir takım risklerini ortadan kaldırıyor. Ama daha çok e, özellikle erken çalışanların kendi ihtiyaçlarını gidermeleri için de bir e, likidite fırsatı oluyor. Bu pazar e, yeni bir pazar. Yani biz on senelik bir şirketiz. E, yirmi beş tane şirketimiz I P O'ladı. E, ona bakarsanız yani yatırım yaptığınız şirketlerin hemen hemen hepsi I P O oluyor zaten. E, ama bu pazar e, son on beş senede oluştu. Çünkü eskiden işte Google, Amazon veya eBay üç üç buçuk sene yaşındayken halka açılıyordu. Ama bakarsanız Airbnb on üç yaşında. Ee, şimdi Klarna açılacak yirmi yaşında. Yani bu şirketler çok uzun halka arz öncesi süreler geçirdiler. Bu da içerideki herkesin bir yandan kağıt üzerinde zengin olmasını ama e, gerçekte, realitede e, hala nakitten uzak olmalarını.
E, Seri A yatırımları da aslında bir anlamda bu anlama gelmiyor mu?
Şöyle, e, seri A'dan B, C, D, E, F diye gidiyoruz. E, alfabede ilerledikçe geç evre demek. Biz D, E, F sonrası giriyoruz. Üç tane kriterimiz var. Bir tanesi şirketin değerinin en az bir milyar dolar olması. İkincisi yatırımcıların halka arz konusunda bir ihti- eee, niyetlerinin olması. Üçüncüsü de bizden önce içeri girmiş, hani dünyada top yirmi diyebileceğimiz, herkesin adını bildiği venture capital şirketlerinin içeride olması. Bizim görevimiz, ben şöyle tanımlıyorum, balinanın dişinin arasındaki şeyleri temizleyen küçük balıklar vardır ya, biz orada çok spesifik bir iş yapıyoruz. Ha, bu işi en iyi yapan dünyadaki şirketlerden bir tanesi.
Ve zannediyorum zaten sayıları da az. Bir elin parmakları kadar değil.
Evet, evet. Çok, yani çok özel bir alan burası, eee, ve çok geniş bir network gerektiriyor. Bir de herkese kapıyı açmıyor bu şirketler. Biz işte Coinbase'de, Airbnb'de, Spotify'da, eee, Pinterest'te yatırımcıydık halka arz öncesi. Şu anda da Twitter'da yatırımcıyız, SpaceX'te yatırımcıyız, eee, Anthropic'te yatırımcıyız, eee, Grok'ta yatırımcıyız. Yani bütün hal- eee, Figure A I dünyanın en büyük, eee, şeyi, eee, e eee, yapay zekâ robotu şirketinde yatırımcıyız. Bu biraz özel bir şey gerektiriyor, yetenek ve network gerektiriyor.
Eee, ve siz kıdemli yönetici ortak olarak kaç senedir oradasınız? Şirket kurulalı iki bin on dörtte kuruldu.
Eee Evet, şirket iki bin on dört. Ben iki bin on beşte yatırımcı oldum. Eee, çünkü başka bir işim daha vardı. Ondan sonra iki bin on yedi yılında, eee, o yatırımdan çok güzel bir çıkış yaptık hep beraber. Ondan sonra hani ben başka arkadaşlarımı vesaire yi, eee, işin içine getirince takımda, eee, "Sen de bizim aramıza gel." dediler. Ben de, eee, seve seve kabul ettim. iki bin on sekizden bu yana da, eee, takımın bir parçasıyım.
Eee, aslında mobiliteyi konuşacağız, bu alandaki yatırımlarınızı ama ondan önce başka bir şey de sormak istiyorum. Genellikle yani ilk söylediğimiz şey ikinci, eee, halka arz, halka arz öncesi yatırımı ama tek işiniz bu değil aslında şirketin.
Öncesi.
Başka alanlarda da çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Birincisi kendi fonunu da var.
Dört fonumuzu bitirdik, beşinci fonumuzu topluyoruz. Bu fonlar, eee, genelde, eee, yatırımcılar, dünyada bin iki yüz tane yatırımcımız var, eee, ve de normalde venture fonları on sene, on iki sene sürer. Bizim fonlarımız dört senede, yani parayı gönderdiniz, dört senede geri gelmiş oluyor. Bu da, eee, yatırım yaptığımız alanın biraz geç evre olması ve hani olmuş meyveyi tam pazara çıkmadan piyasadan toplayabiliyoruz. Eee, böyle bir, eee, ilginç bir şeyi var.
Yani aslında yatırımcılara, ııı, kazan- kazandırdığınız şey çok yüksek.
Evet, evet ve hızlı hızlı bir şekilde yüksek bir, eee, yani senede dolar bazında hedefimiz yüzde yirmi otuzlardadır. Birinci fonumuzda yirmi beş, ikinci fonumuzda otuz beş, üçüncü fonumuzda sanırım elli civarında, yüzde ellilik her sene dolar bazında bir getiri sağladık. Eee, bu da hani doğru yerde doğru hedefi seçip doğru fiyatla girmenin verdiği bir şey. Ha, bunun dışında yaptığımız ilginç bir iş daha var. Mesela bir yatırımcı der ki ben SpaceX'e elli milyon dolar yatırmak istiyorum, eee, veya herhangi başka bir şirkete. Bunu hani Türkiye'deki birtakım yatırımcılarla da yaptık. Biz birkaç hafta içerisinde ona elli milyon dolarlık bir SpaceX parçası bulup satın almasını sağladık. Hani bu biraz aracılık gibi.
Çok
Evet, aracılık gibi çok, yani bu bizim core işimiz değil ama kendi yatırımcılarımız, eee, yani elli milyon dolarlık SpaceX alacaksa gidip de bir fonun içine girmek istemiyor, direkt almak istiyor. Eee, bu açıdan da network'ü kullanma fırsatımız oluyor.
Eee, Türkiye'de ne kadar, eee, zaman bulunuyorsunuz genellikle? Bu seyahatleriniz içerisinde Türkiye'nin payı ne oluyor?
Eee, ya ben hayatımın yarısını Türkiye'de geçirmeye çalışıyorum. Ondan sonra, eee, bazen başarılı oluyorum, bazen olmuyorum. Eee, ama işin gereği, hani, mobil olmayı gerektiriyor. Eee, yatırım şi- şirketleri görmeye, yatırımcıları görmeye, onun için de, eee, hani, iki bavul her zaman hazır.
Eee, bugün konumuz mobiliteydi. Sizin de bu alanda yatırımlarınız var. Özellikle de bu konuyla, eee, ilgilenen kıdemli yönetici ortaktı sanırım, eee, sizsiniz. Biraz ondan bahseder misiniz? Sizin ilginizi çeken mobilite alanındaki yatırımlar hangileri oldu? Ne türleri? Önce bir, emm, spesifik olarak bir alan tanımlayabilirsiniz belki. Onlar neydi? Bel- ve eğer verebiliyorsanız şirketlerden de örnek verin.
Tabii, tabii. Yani şu anda bizim, hani, portföyümüzde hangi mobilite şirketleri olduğu gayet açık. Eee, ama mobilite, eee, bizim için, eee, hayatın bir parçası ve mo- mobilitede, eee datanın sayesinde, eee, biz mobiliteyi, eee, özel ve arkası görünmeyen, hani, şeffaf olmayan bir alandan çok daha şeffaf bir alana gittiğini gördük. Bunu da iki bin on iki iki bin on üç yıllarında, yani Uber'in, eee, daha ilk piyasaya çıkmaya başladığı zamanda Uber sadece daha, ne bileyim, temiz taksiler yapmadı, datayı topladı. Kim geliyor, nereye gidiyor, hangi saatte gidiyor? Eee, bu, eee, çok farklı bir alan açtı. Biz de, eee, buradan başlayarak, yani Uber ve Lyft'e de, eee, yatırım yapmıştık. Buradan başlayarak mobiliteyi üçe böldük. Hani, eee, data üreten varlıklar, eee, datayı toplayan ve anlamlandıran şirketler, eee, bunların içinde, eee, ödeme şirketleri, kartlar vesaire gibi şeyler de var. Eee, bir de şimdi, işte, yapay zekânın vasıtasıyla hayatımızı, eee, hayat kalitemizi arttırabilecek şirketler. Bunun içinde kaldırım yönetimi şirketi bile var. Yani dünyada yüz tane, eee, farklı ş- şehre kaldırım yönetimi konusunda, eee, data hizmeti veren şirketler de var. Ama bizim portföyümüzde şu anda dünyanın en büyük scooter operatörü Lime var. Dünyanın en büyük, eee, kişiden kişiye oto kiralama şirketi olan Turo var. Bu arabalar için Airbnb gibi düşünün. Ondan sonra, eee, eee, Flexport ve Porto Forto ikisi de dünyanın büyük dijital, eee, lojistik platformları. Mobility sadece insanların bir yerden bir yere gitmesi değil. Hani Çin'den, eee, Amerika'da küçük bir dükkânsınız, Çin'den bir sipariş verdiniz. Eee, dükkânınıza gelene kadar geçirdiği her evreyi dijital olarak takip ettiğiniz ve hiçbir şeyle uğraşmadığınız bir sistemi kuran, eee, Flexport var. Eee, ağır vasıtalar ve savaş makinalarında otonom kullanımı, eee, konusunda dünyanın lideri olan Kodiak şirketi var.
Eee, yani baktığınızda
Platform Science diye bir not almışım. Öyle bir şirket var mı?
Var var. Platform Science var. Eee, o da mesela şey, eee, yani otonom eee, kamyon taşımacılığının geleceğini tasarlayan bir şirket. Eee, öyle baktığınızda bütün bu şirketlerin ortak noktası eee, ortadaki inanılmaz eee, hacimde olan datayı farklı alanlarda çok ince eee, dikeylerde işlemeye başlamaları ve hani bakarsanız mobilitenin gerek bekleme olsun, mesela bazen eee, bir yük geliyor, üç gün bir yerde bekliyor. Neden beklediğini bilmiyoruz. Ne, ne, bizim için bu para kaybına, zaman kaybına, müşteri memnuniyeti kaybına sebep oluyor. İşte bu dikeylerin eee, küçük küçük parçalarda analiz edilmesi eee, bu verimsizlikleri yavaş yavaş ortaya ortadan kaldırmaya eee, yönelik ürünler çıkarıyor. Eee, ama bu, bütün bunlara baktığımızda eee, insan mobilite, yani insan hayatında eee, hani hava kirliliğini, gürültü kirliliğini, trafik kirliliğini ortadan kaldırabilecek eee, bir yere doğru inşallah gidiyoruz. Eee, bazen hani en iyi mobilite hiç başlamayan mobilite. Yani aslında eee, yolculuğa başla, başlama nedeninizi ortadan kaldırabiliyorsa bu da hayat kalitemizi artırıyor demektir.
Büyük şehirlerde pek mümkün değil, en azından şimdilik. Eee, siz bu, eee, yat-, yatırım yaptığınız şirketler ve belki yapmadıklarınızda hepsine birden baktığınızda bu alandaki gelişmeleri, çünkü yakından takip ediyorsunuz. İçerideki konuşmada dediniz tamamen duygusal konu. Eee, benim için de güzel bir espri yaptınız. Eee, bunu, bu, eee, yukarıdan böyle baktığınızda tüm bu evrene nasıl bir, eee, gelecek, eee, görüyorsunuz? Neler sizi heyecanlandırıyor ve, eee, neler yaşı-, neler göreceğiz? MaaS diyelim buna. Mobility as a Service tarafında.
Eee, ya Mobility as a Service tarafında eee, aslında bana sorsanız bugün Paris'i veya Londra'yı, hatta New York'u en iyi kim yönetir? Uber. Çünkü Uber sadece arabaları değil, işte, eee, ııı, paket servisine, eee, yemek servisine, insanların hareketine, har- insanların nerelerde ne kadar kaldığını takip edebilen bir şirket. İnanılmaz dataya sahip. Eee, o açıdan da hani birinci hedef, eee, şehirleri, şehirdeki söz sahibi eee, profesyonelleri, seçilmiş eee, yöneticileri Uber'in sahip olduğu kalitede dataya ulaştırmak. Ondan sonra da eee, farklı paydaşları, Uber olsun, taksiciler olsun, birbirlerini çok sevmezler veya alttan geçen metronun yöneticisi olsun, eee, bisiklet platformları olsun. Bunları bir arada tutabilen eee, Mobility as a Service platformlarının oluşması lazım. Eee, bugün de konuşuldu. Burada bir güven eee, ve data paylaşım sorunu var. Ben bunların çözüleceğini görüyorum. Eee, ve işte İstanbul'da İstanbul Senin diye bir app var. Eee, ben indirdim, bir süre kullandım ama bana yeteri kadar faydalı gelmedi, sildim.
Ama bu app'ler inanılmaz büyük potansiyeller, eee, aslında içlerinde barındırıyor. Ben iki üç sene içerisinde bunları daha çok göreceğimizi zannediyorum. Singapur'da böyle bir app var, işte Amsterdam'da böyle bir app var, Kopenhag'da böyle bir app var ve çok iyi çalışıyorlar. Eee, bu üç şehirde ama hem dataya hem de, eee, alternatif mobiliteye on sene, on beş sene önce yatırım yapmış, eee, ş- ş- şeyler, pardon, şehirler ve hani peak zamanlarda, eee, tek yönlü caddeler vardır ya, caddelerin yönünü değiştirip caddeleri trafiğe kapa açma gibi ellerinde opsiyonlar var. Hani bunları, eee, toparlamaya başladığınızda o zaman gerçekten "Aman dışarı çıkma çünkü çok kötü trafik var." eee, rin gerçek olacağını düşünüyorum. Benim hayalim hava durumumuz var ya, yani oturup on beş günlük, on günlük hava durumuna bakabiliyoruz veya yarın hangi saatlerde havanın yağmurlu olma ihtimalini görebiliyoruz. Bizim trafik ve mobility, eee, forecast'imizin olabileceğini düşünüyorum. Yani insanlar dışarı çıkmadan şemsiye alayım mı diye bir karar ver- verirken ellerinde dayanabilecekleri bir uygulama var. Ben aynı şeyin mobilitede de mümkün olduğunu düşünüyorum. Yapay zekâ bunu hızlandırıyor.
Eee, bu konunun çok tabii çok fazla boyutu var. Yatırım yapılacak da çok alanı var. Eee, ben onlar içerisinden sizin ilgi alanınız olduğunu bildiğim için batarya teknolojilerini seçip bir de onu sormak istiyorum. O tarafta nasıl yatırımlarınız var ve, emm, ııı, oradaki teknoloji gelişiminde de herhâlde daha çok başındayız ve muazzam bir şey gelecek bizi bekliyor.
Tabii, tabii. Ya, bakarsanız bataryalar, yani, eee, son beş sene beş sene öncesine kadar, eee, batarya teknolojisinde çok ilginç yeni bir şeyler olmamıştı. Eee, ama, eee, hepimizin de konuştuğu gibi şimdi oto- otomobiller veya işte elektrikli araçlarda batarya gerçekten bir rekabet avantajı yaratıyor ve rekabet düzlemi yaratıyor. O açıdan da herkes çok hızlı bir şekilde bu soruyu çözmeye çalışıyor. Eee, bizim, eee, batarya konusunda hani açıklayabileceğimiz yatırım şu anda, eee, tek şarjla dünyanın en uzun, eee, mesafesini kaydeden şirket. R Next Energy diye bir şirket tek şarjla bir Tesla'yı bin beş yüz kilometre götürdü. Eee, ve de hani şey şartları, laboratuvar şartlarında değil, gerçek cadde şartlarında. Onlar da, eee, kimyayı ve hani batarya dediğiniz alet şöyle bir aletse bu kutunun içine s- ne sığdırabiliyorsunuz? Hem kimya hem de fizik olarak. Hem kimyanın hem fiziğin sınırlarını zorlayarak buraya geldiler. Eee, ve de hani yakın zamanda, eee, en azından Avrupa'daki araçlarda bu batarya tipini göreceğiz. Eee, benim buradaki beklentim, eee Hidrojen, eee, işte katı, eee, solid state bataryaların ötesinde şu anda var olan materyallerle eee, de eee, enerji yoğunluğunun çoğalması yönünde. Ama bu iş daha on sene sürecek. En, bu işin en şey kısmı şu: Şu anda eee, hani batarya şirketlerini koyduğunuz zaman top on batarya şirketinin altı veya yedi tanesi Çinli. Dünyada inanılmaz bir var olan installed base var. Onun için de hiç kimse yarın birinin gelip de "Aa, şöyle bir batarya yaptık, bütün arabaları değiştiriyoruz" demesini beklemesin. Hani içten yanmalı motorlar gibi olmayacak. otuz sene, seksen sene aynı teknolojiyi kullanmayacağız. Ama önümüzdeki on sene içinde ben bütün bu ııı, değişimlerin yavaş yavaş, yavaş yavaş olacağını düşünüyorum. Ama ben çok ümitliyim. Yani şu andaki, eee, ne şu andaki en büyük iki sorunumuz olan mesafe, ikincisi de şarj eee, uzunluğu. Bunların ikisinin de eee, yakın bir zamanda eee, sorun olmaktan çıkacağını düşünüyorum.
Eee, çok teşekkürler Memet Bey.
Ben teşekkür ederim.
Öngörüleriniz için çok sağ olun.
Teşekkürler.